Anne üst kata çıkmasak olur mu?
Olmaz kızım. Alışveriş merkezine geldik.
Ya istemiyorum.
İşimiz var, üst kata da çıkacağız tabii ki.
Hala biraz korkuyorum.
Merak etme. Neyden korkuyorsun sen ayrıca?
Yürüyen merdivenden.
Yürüyen merdivenden hiç korkulur mu? Ne kadar ayıp. Beraber tutacaksın elimi, gideceğiz, tamam mı anneciğim?
Ya anne istemiyorum.
Kızım yapma böyle ama.
İstemiyorum işte.
Of.
Anne bilmesem ne olur, çok yalvarırım. <laughs>
Kızım, kızım. Ağlayacak bir şey yok bunda, lütfen.
Ama ben istiyorum bilmemem.
Tamam anneciğim, korkacak bir şey yok ya. Hadi.
Korkuyorum.
Tamam anneciğim. Duru hadi kızım.
Hayır.
Hadi.
Hayır anne istemiyorum ben bu merdivene binmek. Korkuyorum.
Korkma anneciğim, hadi.
Hayır anne istemiyorum.
Hadi anneciğim, yukarı çıkmamız gerekiyor.
Hayır anne.
Yukarı çıkmamız gerekiyor Duru'cum, hadi.
İstemiyorum.
Hadi gel.
Korkuyorum.
Merak etme, gel. Gel anneciğim, hiç korkma, tamam mı? Aa, hadi Duru gelsene Duru. Duru gel. Hadi gel gel.
Anne.
Gel Duru. Duru gel. Hadi gel gel.
Anne.
Gel çabuk. Bas bas bas. Aferin sana Duru. Aferin kızım, hadi gel. Gel anneciğim. Aferin kızıma, yanıma da çıktı.
Şimdi de inmemiz gerekiyor kızım.
Hayır gitmeyeceğim.
Aa, başa döndük ama bak.
Hayır gitmeyeceğim.
Hadi anneciğim.
Hayır.
Bu sefer kendin bindin galiba.
Evet.
İnebilir misin kendinde? İn bakalım. Hop, aferin sana Duru'cuğum. Kocaman oldun sen artık, büyüdün ya. Aferin sana.